Bu dersimiz diğer derslerimizden biraz daha farklı olacak. Bugüne kadar İngilizce öğrendiğiniz her yerde, okullarda, gittiğiniz kurslarda, hatta özel ders aldıysanız onlarda bile sizlere her zaman tense, yani zaman dediğimiz yapıların nasıl kullanıldığı anlatıldı. Bu tabii ki de dil öğrenmek için doğru bir yaklaşımdır. Herhangi bir dili öğrenirken zamanları oturtmak, ana dilinizde öğrendiğiniz dili çevirirken size çok yardımcı olur. Bunu inkar edemeyiz. Fakat öğrendiğimiz yanlış bilgileri düzeltmek çok daha fazla zaman alır ve bu yanlışlar çoğunlukla çok kolay bir şekilde düzeltilemez. İngilizce'de gelecek zaman bu durumlardan bir tanesidir. Ve bu derste şunu söylemem gerek. İngilizce'de gelecek zaman yoktur. Nasıl ya dediğinizi duyar gibiyim. Bir önceki dersimizde yardımcı eklerimizden bir tanesi will'di. Will'i cümlede kullandığımız zaman karşı tarafa gelecekte yapacağımız bir eylemi belirtmiş oluruz. Örneğin, I will cook tonight dediğimizde bizi dinleyen kişiye biz bu akşam yemek yapacağım demiş oluruz. Peki Türkçe'de gelecek zaman olarak çevirdiğimiz will ekini kullanıyorsak neden bu dersin başında İngilizce'de gelecek zaman yoktur dedik? İngilizce'de iki farklı şekilde gelecek zaman anlamı katarız. Lütfen dikkat edelim. Gelecek zaman kullanırız demiyorum. Gelecek zaman anlamı katarız diyorum. Bunun ne demek olduğunu ve hangi eklerle gelecek zaman anlamı katabileceğimizi şimdi göreceğiz. Bir önceki dersimizde ve bu dersimizde belirttiğimiz gibi will, İngilizce'de gelecek zaman anlamı katmanın en kolay yoludur. I will call my mom. Annemi arayacağım. I will go to the cinema. Sinemaya gideceğim. I won't, will not lie to him. Ona yalan söylemeyeceğim. Bu üç cümlede de anlamımız hep gelecektir. Bir başka gelecek zaman anlamı katmanın yolu da be going to ekini kullanmaktır. Be going to ekinin ne anlama geldiğini ve nasıl kullanıldığını öğrenelim. Be going to eki konuşma anında daha önceden karar verilmiş gelecekteki niyetleri ifade etmek için kullanılır. Burada hatırlamamız gereken en önemli detay, be going to ekimizi kullanırken be fiilini özneye göre değiştirmemiz gerektiğini unutmamaktır. Bununla ne kastediyorum? I öznesi am, he, she, it özneleri is, you, we, you, they özneleri are olarak değişir.
I am going to be a doctor. Doktor olacağım. Burada asıl fiilimiz be'dir. Yani olmak. Am going to ise be going to ekimizin özneye göre değişmiş halidir. Bu cümleyi duyduğumuzda aklımıza anlam olarak şu gelmeli. Konuşan kişi doktor olmaya daha önce karar vermiş. Şu an doktor değil. Fakat gelecekte doktor olmak gibi bir planı var. Başka bir örneğe bakalım. She is going to have a kid. O çocuk sahibi olacak. Bu cümlemizde asıl fiilimiz have, yani sahip olmaktır. Is ise be going to ekimizde özneye göre değişen be'dir. Burada da konuşan kişinin daha önceden çocuk sahibi olmaya karar verdiğini anlayabiliriz. Will ile be going to arasındaki fark nedir peki? Öncelikle iki ek de gelecek zaman anlamı taşır. Yani birini diğerinin yerine kullandığınızda kimse sizi İngiltere'den sınır dışı etmeyecektir. Fakat aradaki farkı bilmemiz, film izlerken, kitap okurken ya da sohbet ederken ne demek istendiğini anlamamızda yardımcı olacaktır. Will ekini konuşma anında karar verdiğimiz eylemler için kullanabiliriz. Mesela restoranda sipariş vereceğiniz zaman I will have a chicken sandwich. Ben tavuklu sandviç alacağım diyebiliriz. Bunun sebebi menüye bakıp kararı o an vermemizdir. Yani kararımız konuşma anında oluşmuştur. Hava durumu ile ilgili cümleler kurmak istediğimizde de yine will ekini kullanabiliriz. It will rain. Yağmur yağacak. Bulutları görmüş olabiliriz. Fakat hepimizin bildiği üzere hava durumu değişkendir. Yağmurun kesin olarak yağıp yağmayacağını bilmediğimiz için will eki ile cümleyi oluşturabiliriz. Burada verdiğim konseptler İngilizce konuştukça size o konuşmanın akışında gelecektir. Lütfen burada will kullanılır, burada be going to kullanılır gibi kesin kararlar ile dile sınırlar çizmeye çalışmayın. Bu sizin öğrenme alanınızı daraltır ve ilerleyen zamanlarda ama niye burada will ya da be going to kullanmamış gibi cevabı olmayan sorulara yöneltir. Be going to ekimizi ise bahsettiğimiz gibi geçmiş zamanda gelecek için aldığımız kararlardan bahsederken kullanabiliriz. Mesela şu an aylardan Mart diyelim ve siz bir sonraki Eylül ayı için Barcelona'ya bilet aldınız. O zaman bu planınızdan bahsederken I am going to go to Barcelona next September. Önümüzdeki Eylül Barcelona'ya gideceğim diyebilirsiniz. Bu örneği vermemiz güzel oldu. Çünkü be going to ekini kullanırken belirtmemiz gereken bir nokta daha var.
Be going to ekini kullandığımızda eğer asıl fiilimiz go ise aynı I am going to go to Barcelona gibi to go, gitmek fiilini kullanmak zorunda değiliz. I am going to Barcelona next September dediğimizde bizi dinleyen taraf yine bu cümleyi önümüzdeki Eylül Barcelona'ya gideceğim olarak anlayacaktır. Burada go fiilini atmamızın sebebi tamamen be going to ekinin kendisinde yer alan going bölümü ile go fiilini tekrar kullanıp eko yaratmamaktır. Ama isterseniz tabii ki de her ikisini de istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Bir örnek daha verelim. Önümüzdeki hafta bir eve taşınacaksınız ve salı günü mobilya almaya gideceksiniz. Eve taşınacağınız ve salı günü mobilya alacağınız kesin olduğu için yine be going to kalıbını kullanabilirsiniz. We are going to buy new furniture for our new house on Tuesday. Yeni evimiz için salı günü yeni mobilya alacağız. Gelelim bu dersin başında söylediğimiz gelecek zaman yoktur cümlesine. İngilizce'de bir zamandan bahsettiğimizde kullandığımız fiile bir etkisi olması gerek. Örneğin şimdiki zamana bakalım. I am reading a book. Bir kitap okuyorum. Bu cümlede fiilimize ing eki getirmişiz. Fiilimizin yalın hali read, okumaktır. Ancak şimdiki zamanda fiilimiz değişmiş, reading olmuş. Fakat will ya da be going to cümledeki fiilimiz read üzerinde bir etkiye sahip değildir. I will read a book ve I am going to read a book. Gördüğümüz gibi will ve be going to fiilinin yalın hali read ile kullanılır. Bu da aslında will ve be going to'nun bize sadece gelecek zaman anlamı verebilmemiz için kullanılan yardımcı ekler olduklarını kanıtlar. Son olarak şunu söyleyerek dersimizi bitirebiliriz. Gelecek zaman ile ilgili bir cümle yapmak istediğinizde will ya da be going to eklerinden istediğinizi kullanarak karşı tarafa kafanızdaki anlamın gelecek ile ilgili olduğunu belirtebilirsiniz. Bu bölümün sonunda herhangi bir soru çözümü aktivitemiz olmayacak. Bunun sebebi derste belirttiğimiz üzere iki ekin de birbirinin yerine kullanılıyor olmasıdır. Ama bu will ve be going to alıştırması yapmayacağız anlamına gelmiyor. Bu dersi bitirdikten sonra T-Talks özel Facebook sayfamızda bize önünüzdeki bir yıl içinde yapmak istediklerinizi anlatan bir post yazın ve gönderin. Böylece will ve be going to eklerini gerçek hayatta anında pratiğe dökebileceksiniz.